Karşımızda 90'ına gelmiş bir güzel dedemiz var. Baba Mansur Ocağı'ndan, Sivaslı.
Keşke hak etse, keşke hak etse.
Evet. Biz diyoruz ki Anadolu'da işte Talip köyleri vardı, canlar vardı, aşk vardı, cem vardı, dar vardı, didar vardı, sevgi vardı, itikat vardı, iman vardı, Kur'an vardı, rehber vardı, ozan vardı, saz vardı, söz vardı, dağların başını aşmak vardı, ateşin içine girmek de hazine.
Vardı vardı çok, hesap yok. Rezil ki bitiremezsin.
Bitiremeyiz.
Yok.
Fakat biz geldik İstanbul'a, büyük şehirlere, şaştık, şaşkın ördek gibi. Onları bir göreyim. Siz ne zaman geldiniz bu büyük şehir?
Benim geldiğim tarih sene 57.
Oo.
Sene 57 gelince efendim İstanbul'un nüfusu 1,5 milyon ancak vardı. Yani 1,5 ya vardı yok. Bütün dağlar, taşlar bomboştu. Yani tavşanlarda, tilkilerden başka bir şey göremezdin.
Tilki, tavşanı boldu.
Ha, dolu. <laughs>
<laughs> Şimdi de sırtlanla çakalı bol oldu.
Her taraf. Ha.
Şimdi sırtlanlara kaldı ama o zaman tilkiler varmış daha.
Ha. Ha.
Tilkileri sever miydi bizim Anadolu'da insanlar tilkileri?
Şimdi
Dedem, tilkileri severler mi? Hani bunu Anadolu'da bizim köylerde tilkiyi kötü ama çakalı <laughs> sevmezler, sırtlanı.
tabii. <laughs> O ayrı bir mesele.
<laughs>
<laughs> Şimdi efendime söyleyeyim, geldiğim zaman efendime söyleyeyim, inşaatlarda çalışıyorduk. Akşama kadar 2,5 lira yemeği alıyorduk. O zaman asansör yoktu. Yerlerde harc yapardık, o tenikelerle. Şu omuzlarımız ne olmuştu biliyor musun? Artık nasıl bağlamıştı. O 5. katta in çık, in çık, in çık. Yatacak yerimiz yok. Ondan sonra yıkanacak yerlerimiz yok. Yani şu affedersin, gurbettesin, kirli gezemezsin. Yani kendini temiz tutasın ki bir cemaatin yanında oturasın bir yerde. Şimdi kirli insan yanına oturabilir mi? Oturamazsın. Ya ondan sonra çamaşırlarımızla 25 kuruşa yıkattırıyorduk. 25 kuruşa çamaşır, geç olmazsa işte basılmış kirler olmasın. Yani affedersin, yani yıkanmasın insan bitleniyor ya.
Çamaşırcılar mı vardı mahallelerde?
Aha, o zaman o şeyler, mahallede çamaşırcılar vardı. Yani mesela bir gömlek 25 kuruş. Mesela don 25 kuruş. Hani üzerine kaç tane varsa. Veriyorduk mesela ne yaparsan 100 parçası, 3 parçası da 1 lira veriyorduk. 25 kuruş ya. Hani mesela yani ben. Ondan sonra bu sefer de nasıl kaşeler giderdik. Dediğin gibi hamamlara giderdik. 2 lira mı 1 lira mı geçmiş gündür yani o zaman. Efendime söyleyeyim. Her işte çalıştım kardeşim. 50 İstanbul'da 58'de 57'de Kütahya'da çalıştım. Ondan sonra 58'de Gemlik Karayolları'nda çalıştım. Ondan sonra 59'da Büyükada'da çalıştım, belediyede. Ondan sonra asker oldum. Askerden geldim. Ondan sonra bu sefer efendime söyleyeyim, bir yerde kapıcılık yaptım ben. Şişli'de. Kapıcılık yaptım. Ondan sonra efendime söyleyeyim, bu sefer bir zaman orada çalıştım. Oradan da bu sefer de benim mal sahibim bankanın şube müdürüydü, biliyor musun? Bankanın şube müdürüydü. O zaman beni yanına aldı. Ben o zaman okuma yazmam yok ama ben gece bekçisi oldum. <laughs> Benim patronum hem Şişli'de patronum hem bankada şube müdürüm. Ama o adamı Allah bin defa razı olsun. O adam beni ekmek sahibi etti. Hani diyor ki, muhakkak düşenin yarın bir gün düşenin yarın olacak. Yeter ki daima doğru çalış, doğru dik. Diyor ki helalı harama katma, haramı da helala katma. İşte o zaman var kapısı olabilirsin. Ne diyor? Külle ve kül diyor. Yani diyor ki, gönül bahçem, yani diyor ki, yani mesela diyor ki, her gönülün bahçesinde bulunmak lazım. Her bahçenin meyvesini yeme. Şimdi sen gittin bak, orada bir meyve getirdi değil mi? Bu benim için bir eser oldu. Onu taşıyan bilir, onu getiren bilir, o aşkı arz eden bilir. İşte o da büyük bir nimettir kardeşim. Bugün nedir? Şimdi efendim, evet, zamanında çok sıkıntıları çektim ben biliyorum. Zamanında.
Yani İstanbul'a gelince kimse yok, kim yok, kimse yok, sahip yok, eye yok diyorlar, iye yok.
Ya bir şey yok de. Yani bunun yanında yatıyordu, kimse bizi istemiyordu kardeşim. Ya buraya kimse istemiyordu. İnanıyor musun? Hiç yer bulamadım. Şişli'de, Taksim'de park var ya, park.
Evet.
O parkta ondan sonra purlar vardı. Uçanların purları vardı. Toplardım. Ondan sonra gece orada yatardım. Taksim meydanına giderdim, beklerdim ki gideyim iki buçuğa çalışayım. Ondan sonra yani elimi sokmadım, iş kalmadı. Ben fırında da çalıştım, camcı dükkanında da çalıştım, ayakkabı boyacılığında yaptım. Ondan sonra efendime söyleyeyim, bankada çalıştım. Bu sefer evlerde yağlı boyacı oldum. <laughs> Yani boyacılık da yaptım. Hep çalıştım.
Peki hep çalıştınız, hep çalıştınız, alın teri döktünüz, namusunuzla, emeğinizle, gücünüzle çalıştınız.
Hep çalışma. Çok şükür.
Güzel dedeciğim. Yani yabancısınız, belki bu kadar demek anlattığınıza göre fazla sahip çıkan olmamış. Köydekiler sahip çıktı ama İstanbul'da yalnızsınız. Yalnızlık var.
Şimdi efendim köydekiler ki de o tarihlerde herkes benim gibi yoksuldu. Kimse de mesela
Hayır ama o zaman yine sahip çıkıyordu köyde.
vardı yine hiç olmasa ya beni yani hiç unutmuyorum.
Burada kimse yok.
Çalışanımız yok. Eskiden gaz bulamıyorduk.
Hani eskiden filiske vardı, filiske. O filiskenin içinde bezler vardı. O ben koyardık. Giderdim, paramız yok ki ben gideyim de gaz, hani gaz alayım da. Her komşular da damla damla şey alıyordum. Gaz istiyordum, o filiskeyi akşam yakardık ki fazla fazla yanmasın sabah'a gene. Biraz.
Peki İstanbul'da çok yokluk var. Yokluğu anlatmakla bitiremiyoruz da İstanbul'da yani bu kadar sıkıntıların içerisinde arkadaş, ahbap, hemşeri nasıl gelişti bu ilişkiler?
Tabii tabii tabii. Muhakkak.
Hiç mi bir yakınınız var yoktu? Sonradan nasıl oldu? Bu Alevi kurumları, bu derneklerini sonradan mı keşfettiniz? Yani Alevi kimliğiniz var ama dede olduğunuz halde bunu yaşayamıyorsunuz. Sadece emek gücü.
Tabii tabii.
Çalışmak zorundasınız, geçinmek zorundasınız. Fakat Alevi kimliğinizi nasıl yaşadınız?
Şimdi Alevi kimliğimiz nedir biliyor musun? Eğer ki bir dost kazanmışsan, bir cama sahibi olmuşsan, o makamını sürgünü süremişsen, o makamın terazisini koymuşsan, bütün canlar hepsi bana merhaba demişse, bana merhaba demişse ben o zaman o makamı bulurum. Hiçbir şey yapmamışsam şuradaki sandalye koyamam. Yani yapmamışsam ama yapmışsa buradaki sandalye koyabilirim. Yani şimdi diyor ki bugün bir var olmayınca var olamaz. Görmeden göremezsin, olmadan olamazsın, bilmeden bilemezsin, sürmeden süremezsin kurban. Yani ben ne diyeyim? Efendim yetimdim. Ya işte benim dedem babam bunu yapmıştır. Şunu şunu bunu yapmıştır, bunu yaptı. Köylerden giderdim efendime söyleyeyim. Bugün sizin gibi canların hastasını yatakta kaldırmışım. Hüseyin dede o görevi yapmıştır. O nüfusta herkes Hüseyin dede karşı geliyor. Yavrum bende bir şey yok, sizde sizde.
Peki onu diyorum güzel dedem, senin bu varlığın varlık, senin samimiyetin, güzelliğin, özün, ocağın, güzel bir insansın, can bir insansın. Bu İstanbul'da işte bu taliplerden yok muydu? Nasıl oldu onlarla bağlantılar nasıl bağlandı? Sen hep gece gündüz kafan işte. Ama bu da yol var, içinde de bir sevgi var. Bu ne zaman başladı? Bu cemevlerinden ne zaman gittin?
Şimdi efendim öyle dedim da
Eskiden korkuyorduk, kendimizi açıklayamıyorduk.
ilk başta oğlumla beraber benim karşı taraflarda efendime şimdi karşıda da 150 hane bir talıplarım var. Kayışlar tarafında. Belki onları biliyorsun.
Ha, biliyorum Kayışdağı'nı.
Ha. Hatta onların da Koçgiri aşiretleridir. Hani talıpları. Efendime söyleyeyim, ben bütün gece gündüz hastası varsa Dededen himmet istediler. Dilekleri varsa Hüseyin Dede dilek istediler. Herkesin dilekleri yerine de getir, cedimiz getirmiştir. Herkesin dileğini de vermişim. Herkes yuvası olmuş, bağı olmuş, bostanı olmuş. Şimdi efendim, burada şimdi inanıyor musun? Talıplar cayır cayır 2 senede gitmiyorum. Gece gündüz uykuları gelmiyor. Pirim ne olur yine de gel bir kuru soğanımızı et diva ver geç diyor.
Evet.
Ama dedim bu soyka bizi bırakmıyor. <laughs>
Bu hastalıklar. Peki cemevlerinde neler gördünüz? Şahkulu'na gittiniz, o güzellikleri.
Şimdi dostum ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir tanesini tam manasıyla kabul etmiyorum. Bir tanesini kabul etmiyorum. Bir erkeği hepsini denemesini yaptım. Bir zaman şey yaptı. Benim İzzettin Doğan dedi ki Mansur'a, yani hani yönetimler değişiliyor ya. İzzettin Doğan dedi ki Mansur dedi buranın dedi şeysini sen al dedi. Hani başkanlığı. Ben de tabii geliyorum gidiyorum. Hani hep inceliyorum. Tabii hep oğlum hep pış pış diyorlar ama o bir kapıda her bir yerde bir ses geliyor. Baktım ki olmuyor. Oğlum zaten kendini yakan yakmış, sen kendini yakma dedi. Çünkü şu dünya nefsi var ya. Ya bizim pirimizde nefis var mı? Yok. Hiç olmaz ki. Ha bizim nefsimiz nedir biliyor musun? Mümin talibin aşkıdır. Senin o ne aşkın var ya, işte bizim nefsimiz tamam oldu. Şimdi hepsi şunu aldı. Ha şimdi mesela, ya arkadaşım, adamlar şimdiki samayı da ben beğenmiyorum. Şimdi şama el kalkmaz kardeş. Böyle ya. Şu dirsek var ya, şu dirsek şu kadar kalkar, şu kadar. Bu sema da kimindir? Hacı Bektaş Veli'nin semasıdır kardeş. Ben öyle kabul ediyorum. Ha, Hacı Bektaş'ın seması açılmaz. Bugün yürüdüğün zaman o adamlar nasıl biliyor musun? Kısa mesafeyle gidiyorsun. Hop dedi, hop dedi, hop dedi olmaz.
Olmaz, evet.
Ha, ben öyle sema da kabul etmiyorum.
Aynen.
Hatta birkaç yerde de bu toplantıda girdim.
Yok şimdi sama yok. Eski samalar yok.
Arkadaşım bu böyle sema olmaz, böyle olur. Ha bir de şu.
Eski samalar yok.
Mesela çok talip, çok dedeler. Arkadaşım, köylerinize dedim, hoca yok hoca. Her köyde dedim, belki de sorabilirsin. Her köyde, her cemevimizde 10 tane kız çocuklarımız, 10 tane erkek çocuklarımızı burada yetiştirsek, köylerimizde hoca bulamıyorsunuz. Köyde efendim, mesela cenazesi olan gider, o komşuna beraber gider, o cenaze orada defin eder gelir.
Eski samalar nerede?
Onu yaptı, bunu yaptı. Bütün cemevlerine beyanat verdim, hepsine beyanat verdim. Geç kaldık. Yani bunda hatta şeye gittim zaman Şakur'a, o zaman televizyonda konuştuk biliyor musun?
Televizyonda konuştum da baktım orada liste yapmışlar. Efendim 30 bin lira lazım ki hani şey alalım, televizyon koyalım.
Doğru söylüyor.
Kardeşim ben bu sefer seferber oldum. Neyle seferber oldum? 200 hane dolaştım. Oranın televizyonu da ben aldım kardeşim.
Var olasın, var olasın.
Ha, yani maksat ki halkım seyretsin.
Evet.
Halkım görsün. Ben doğrumu söylüyorum. Ha bir de kardeşim, şimdi şöyle. Bir mesela adam diyor ki kardeşim, mesela nedir? Ya şimdi tam manasıyla Cem'i Kur'an'la tam manasıyla Kur'an yok. İzah eden yok. Benim şimdi cemim nedir biliyor musun?
Evet.
Anadolu'da nasıl türkü söylüyorlar ya. Şimdi cem öyle olmuyor. Böyle cem olmaz. Ha bir de nedir? Nedir? Şimdi oraya gelen,
Kaç yaşında maşallah, ne güzel konuş.
ben bir tanesini o cemaatte sağlam görmüyorum.
Var mı 90?
Ulan yalancısı orada.
Çok güzel.
İftaracısı orada. Birbirini istemiyor orada. Efendim ben söyleyeyim hoca da bilmem ne, burada dua böyle bilmem ne bilmem ne. Ulan dedim dede, sen şöyle sen bu, dedim dede senin müsahibin var mı dedim.
Evet.
Yok. O zaman kalk dedim.
Müsahipsiz zaten. Doğru bu. Müsahip bir insanın sahibi olacak.
Müsahibin varsa şu cemi kurarsın. Diyor ki müsahip olmayana hangi dede de olsun, hangi talıp da giremez kardeşim.
Aynı. Aynı. Aynı dedeciğim. Aynı kurban olan cedine. Aynı. Şimdi müsahip yok.
Giremez.
Ne kadar ağır vuruyor
Bugün benim oğlum müsahibi yok.
Doğru bu.
Oturamazsın dedim oğlum. Ha müsahip tut. O zaman vaz mı edersin, vız mı edersin konuş dedim.
Aynı dedeciğim. Ne kadar güzel bak.
Yüreğin var olsun, ne
Çok
Bu böyle
güzel.
güzel.
kardeşim.
Çok güzel.
Bugün ben mesela şeye gittim, Tercan'a gittim. Bir gölge hizmetini yaptık. Talibim dedi ki benim piri tam müsahibim yok, ben gölge giremem dedi.
Giremez.
Ha, talibim de dedi, ben de dedim ki talibim, yani şimdi şöyle, pirlik de ikrardır, müsahiplik de ikrardır.
Giremez. Giremez.
O zaman dedim ki talibim sen gel bana müsahip ol. Talibim de dedi ki pirim ben rüyamı görmene kadar müsahip olamam. O zaman da amcamın oğlu Seyit oğlu Ali Baba benimle beraberdi. Talibim sabahleyin saat 7 kalktım. İçeride odanın yattığımız oda var ya. Yer kapı açtı, süründü, süründü, geldi ayaklarımın altına. Dedi ki pirim ben rüyamı gördüm, ben sana müsahip olacağım.
Ne kadar kalbi güzelmiş.
Evet. Ara ki bulasın ya.
Ne kadar güzel bir şey.
Peki güzel dedem bulunmuyor, güzel canlar bulunmuyor.
Bugün sen dolaşıyorsun, müsaade buyuruyorsun.
Yok.
O kadar cemevlerini dolaşıyorsun. Bütün dedeler efendime söyleyeyim, dangır dungur dangır dungur akşama.
Farklı insanlar hep böyle.
Peki bu dangırlar dungurlar müsahipleri var mı kardeşim?
Aynı.
Ya ne müsahibi ne talibi, Anadolu'da talibe gitmez, anayı alıp gelmiş.
Talip dediğin biz kız almazdık talipte.
Ha.
Dede kız alamazdı. Evlatla talip. Talip evlat. Şimdi yok bir hani. Hani.
Bir şey sorayım, gönlünüz olursa siz de anlatın biraz. Son olarak Bu zor günlerde çok sıkıldınız değil mi?
Buyur, buyur.
Onu da bir anlatın. Yaşamın gerçeği bu pandemi
Şimdi onun üzerinde
çok sıkıldı insanlar.
Beyim de Celal Abbas. Beyim.
bir gün bir muhabbetimiz oldu. Efendim, birisi dedi ki ben dedi Mekke'ye Medine'ye gittim dedi. Güzel. Dedim ki orada gidersen bana bir tane tesbih getirir misin dedi. Tabii dedi getireceğim dedi. Bu gitti bir ay dolaştı geldi. Ondan sonra neyse, bu da böyle evler bir kaşık aşağı ya, evet, sokağı. O da baktım şu yenge hanım başına baş örtü, yeşil bir baş örtü, tesbihini çekiyor. Dedim teyze, hacın kabul olsun benim tesbihimi getirdi mi? Dedi ki tabii evladım. Ulan bir de baktım ki çarşıda satılır, hiç oranın tesbihine benzemiyor. On numaranın tesbihisi kokuyor, kokuyor.
Canım benim.
Neyse, öyle üzüntüyle yattım. Üzüntüyle yattım. O gece rüyamda Mekke Medine'ye gittim dostum. Ey yarabbi. Mekke Medine'ye doğru giderken rüyamda bir baktım Mekke Medine her tarafı beyaz mermer var. Kubbeler hani mi? Hani bir an içinde içeri giriyorsun. Bütün cephesi mermer. Bir de iki tane demir kapısı vardır. Efendime söyleyeyim, biri renkli, hepsi renkli, yeşil, mavi, kırmızı. Efendime söyleyeyim. Oradan bağırıyorum. Diyorum ki günah.
Hoş geldin.
Ona bağırıyorum. Diyorum ki günahsı olan içeri giremez. Günahsı olmayan da oranın lokmasını verilmeden geri dönemez. Şimdi kurban içeri girdim. Bütün rüyamda o yazıları okuyorum. Okudum o kubbede, o kubbe, o kubbede de dedim ki bu sefer de Hazreti Peygamber'in kubbesine gidiyor. Ondan sonra neyse içeri girdim. Mübareğin kapısı açıldı. Açılınca içeri girdim. Baktım yeşil bir halı var. Yeşil halı var. O halıya bastığı zaman ayaklarım gömülür tüylerde. Dört tane mezar vardır. En başta Hazreti Peygamber. Bunun yanında Ali, Ali yanında Hasan, Hasan yanında Hüseyin. Arada da yarım metre mesafeler var. Bir de bakıyorum ki 7 yaşında çocuklar gibi. Yani mesela sakallar, gökteki yıldız nasıl parlıyor biliyor musun? <laughs>
Canım benim.
Aşk ile, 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 aşk ile güzel dedem, aşk ile, erenlerin aşkı ile, erenlerin aşkı ile, Ehl-i Beyt'in aşkı ile, aşk ile, aşk ile.
Ondan sonra böyle mübareklerin cemalını görüyorum. Zannedersin 7 yaşındaki çocuklardır. Ondan sonra eşkilere kalkıyorum. Niyaz ediyorum. Ondan sonra efendim ben söyleyeyim, kimisine müsaade veriyor, kimisine vermiyor. Ondan sonra tekrar böyle gittik, tekrar böyle çıktım.
Allah bunların onun hürmetine.
Bir de baktım mübarek kapısı kilitlendi.
Hani misafiriz ya, hani dışı, gene hani demir kapıdan çıkacağım ki geleyim. Bu demir kapıya geldim, ondan sonra uyandım. Ama nasıl ağlıyorum, nasıl ağlıyorum. O zaman da geçmiş gündür gittim Şişli'de Yürektepesi derler. Ondan sonra ben teyzeye sordum. Dedim teyze falan yerde şu ayet vardı, okudun mu? Falan yerde şu. Sen hanımefendi dedi ki sen benden önce gitmişsin, daha sana bir şey diyemem. Sen benden önce.
Yüreğin var olsun, gönüller şad olsun.
Şimdi dostum, diyor ki pakinar ol, gel şu güzel didarı gör. Pakinar olursa, o içindeki aynen temizse her gün Ali de seninle beraber, Hüseyin de seninle beraber, Hasan da seninle beraber kardeşim.
Evet, evet. Allah Allah.
Allah Allah, Allah
Başka bir şey.
Allah Allah.
Allah, Allah Allah.
Yeter ki bari huda olmak lazım, didar kapısından geçmek lazım. Her gönülü çirkinse çirkin demeyelim, körse kör demeyelim, pisse pis demeyelim.
Evet. Evet.
Onu yaratan yaratmış. Sen neden kusur buluyorsun?
Doğru söylüyorsun.
İşte en büyük hata kul yapıyor. Bu sefer yalvarıyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Ey Allah bana yardım et. Buna sen bir defa kendini temiz ol, mesela o sonra yardım etsin. Normal ol der.
Paklanmadan meydana da girilmez, menzil de alınmaz.
Hayır efendim. Yani ne olursan ol. Mevlana ne demiş? Ne olursan ol, insan ol gel kardeşim.
Yaratan odur. Çeşit çeşit insanları yaratmış.
Başka bir şey yapamazsın. Biz de diyoruz ki temiz olursa pir olabiliriz.
Var olasın.
Evet.
Temiz değilse o pire de nalet olsun.
Evet.
O gezenle kendini bilmeyenlere.
Evet.
Ben öyle diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Yüreğin var olsun, aşk olsun.
Neyse beni mazur görün.
Estağfurullah.
Çünkü ben biraz rahatsızım. Eski şeyime dönemiyorum.
Çok güzel, çok güzel kapılar
Canım benim. Yine maşallah,
Anladım.
açtın. Bugün
maşallah.
Ben şimdi artık yaşım
böyle seni gördük, şad olduk.
Maşallah, çok güzel.
da geldi geçti. Bazı kafam dönüyor, yoruluyorum.
Tamam, yeter oldu.
Canım benim, çok güzel, çok güzel.
Aşk olsun, aşk olsun.
Ağzına sağlık.
Oldu, beni mazur gör.
Bin kere var. Var.
Beni mazur gör.
Ağzına sağlık, çok güzel.
Estağfurullah.